Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'ın sevgililer gününe özel paylaşımlarını sunuyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız Yemin dizi setinde tanıştı ve aşk yaşamaya başladı. Aşklarıyla dillere destan olan güzel çiftimizden gelen en özel ve en güzel kareleri topladık. Sizler için paylaşıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'ı beğeniyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. En özel ve en güzel görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.